Vestroia'yı özgürleştirmemizden sonra Kral Zenoel saklandığı yerden çıktı ve Bakugan terminasyon sistemini ortaya çıkardı. Bu bütün Bakuganları yok etmek için tasarlanmış bir makine. Ancak makineye güç vermek için 6 kadim savaşçının enerjilerine ihtiyacı vardı. Kadimler Zenoel'de atlattılar ve güçlerini 6 Bakugan'a transfer ettiler. Bu enerjiler Bakuganların daha güçlü bir halde evrim geçirmesine yol açtı. Bakuganların kaderi bizim elimizde ve riskler çok yüksek. Ama biz savaşmaya hazırız.
Ne yapacaksın? Herkes sana karşı. Duvara daya sırtını, başla savaşı. Bu son şansın. Tüm güç sende. İki dünya savaşıyor. Bunun için savaş. Geç olmadan dan dan budur Bakugan.
Bakugan Savaşçıları Yeni Vestroia.
Rakip bir mekanik Bakugan'ın güç seviyesini ne kadar indirmeye kalkarsa kalksın enerjisi otomatik olarak artacak ve güç seviyesi orijinal seviyesine geri dönecek. Eğer canlı bir Bakugan'ın güç seviyesini artırmaya çalışırsanız tuzak alanı o gücü emecek ve onun güç seviyesini başlangıç seviyesine indirecek.
Dan, neredesin?
Mekanik Bakuganlarla sarayda savaşamazsın.
Mira!
Geliyoruz! Bakugan Savaşçıları, BT son mücadele.
Beni dikkatli dinle. Sana çok iyi bir teklifim var.
Bir teklif mi?
Sana yanımda bir yer teklif etmek istiyorum.
Neymiş o?
Zenoheld yüzünden sadık sağ kolum Gus'ı kaybettim. Şansına bu bir yer açtı. Senin gibi harika teknik yetenekleri olan birine ihtiyacım var.
Bir çocuğun emrinde çalışacağımı düşünmen ne küstahça.
Belki de küstah olan sizsiniz Profesör Clay. Bundan çıkarını duymak istemez misin?
Devam et.
Hizmetlerinin karşılığında sana Bakuganların tam DNA dizilimini vereceğim. Ne diyorsunuz profesör? Bu sizin ilginizi çekecek bir şey mi?
Tam DNA dizilimleri sende mi? Doğru mu söylüyorsun?
Hiç kendi babama yalan söyler miyim? Hadi bunu yapalım ve Zenoheld'i birlikte yok edelim.
Şüpheciliğimi affetmen gerekecek. Ama sanırım ikimiz de artık baba oğul olmadığımızı biliyoruz.
Evet ama ikimizin de bundan bir çıkarı var. Geçmişi arkamızda bırakıp ilerleyemez miyiz?
Söyleyecek başka hiçbir şeyim yok. Şimdi saray muhafızlarını çağırmadan buradan hemen git Spectra.
Gaz artık yokken ve Profesör Clay bana katılmak istemezken işler gerçekten çok zor olacak. Yine de hızımı kesemem. Özellikle de DNA dizilimini tam analiz etmeye çok yaklaşmışken. Ama Dan'in söylediğini hatırlamalıyım.
Bekle bir saniye. Bahsettiğin o mükemmel canlı. Sonuç olarak o yine de bir Bakugan olacak, değil mi? Bu doğruysa o zaman BT sistemi çalıştırıldığında bu diğer Bakuganlar gibi onun için de ölümcül olacaktır. Hadi.
Ne kadar haklısın Denkusu. Zaman tükeniyor. Daha fazla beklersem Dragon'un mükemmel çekirdek enerjisini asla ele geçiremem. Sanırım ya şimdi ya da hiç.
Sonunda karşılaşabildik Denkusu. Gerçekten övüldüğün kadar iyi misin görmek istiyorum.
Sen Hydron'sun değil mi?
<laughs> Anlaşılan beni duymuşsun. Bu çok iyi.
Hazır mısın Mira?
Evet.
Ha? Spectra? Neler oluyor?
Zenoheld'i yok etmenize yardım etmeye karar verdim. Sen de bunu istemiyor muydun Dan?
Ama bize yardım etmek istemediğini sanıyordum.
Ne diyebilirim ki? İkna edici konuştun. Söylediğin gibi BT sistemi çalıştırılırsa bu ikimiz için de kötü olacak.
Her neyse dostum. Ne kadar çoksa o kadar iyi. Değil mi Mira? Hadi bakalım.
İşte bu gerçekten bir sürpriz.
Buraya savaşmaya mı yoksa öyle durup konuşmaya mı geldiniz?
Ha?
Bu Kral Zenoheld. O eskiden Vestal'ın hükümdarıydı.
Bu o mu? Daha kaba biri gibi görünüyor.
Sen ve ben Gas'a yaptıkların hakkında konuşacağız.
Evet Gaz, küçük yardımcım. Merak etme, sonuna kadar usta Spektrasına sadık kaldı.
İyi bir yardımcı bulmak çok zor ve Gas'ın yeri kolay doldurulamaz. Onu benden almanın bedelini ödeyeceksin.
Ve yine dramlara devam ediyorsun. Eldiven güç vuruşu! İlgilenmene sevindim baba. Ama bunu kendim halledebilirim. Aslında huzurunu kaçırmana hiç gerek yok.
Yaptıkların çok etkileyici. Pekala, nasıl istersen.
Geçit kartı hazır! Hadi Subterra Dragoid! Bakugan savaş! Bakugan kalk!
Bizde de Subterra gücü var. Bakugan savaş! Bakugan kalk!
Hadi Pyrus'u da dahil edelim. Bakugan savaş! Bakugan kalk!
Helios, bu sefer onlara gerçek gücünü göster. Bakugan savaş! Bakugan kalk!
Heh, sırf gösteri.
Birlikte dövüşeceğimize güvenebilir miyim Helios? Yoksa arkamı kollamalı mıyım?
Bir an bile takım olduğumuzu düşünme. Sana saldırmayacağım ama yoluma çıkmadığına da emin ol.
Bu yüzden mekanik olmayan Bakuganlar çok kötü. Çok konuşuyorlar ve yeterince savaşmıyorlar.
O halde sana biraz yardımcı olayım. Yetenek etkin. Büyük kaya.
Yetenek etkin. Ejder ateşi.
Yetenek etkin. Murasame kılıcı. Füzyon yeteneği etkin. Kovucu Yusufçuk. Ha? Pes mi ettin?
Tabii rüyanda görürsün. Yetenek etkin. Ares topu.
Subterra, bana güç ver!
Bu vurursa Hydron'un işi bitecek.
Hareketlerini tahmin etmek kolay. Füzyon yeteneği etkin.
Ha, bu da ne?
Geki, toz bariyeri.
Mira!
Mira!
Pekala, bunun işi tamam.
Mira, bir şey söyle. Seni pislik. Kim bir kıza öyle vurur?
Oğlan veya kız. Tüm gördüğüm bir savaşçı. Füzyon yeteneği etkin. Restu şimşeği.
Drago!
Pekala. İkisi de Pyrus Bakugan. Şimdi görelim.
Hı?
Geçit kartı açıl. Pyrus etkisizleştirme.
Ne dedin sen?
Bu geçit kartı Pyrus Bakugan'ın gücünü 500 puan indiriyor.
Helios!
Hı?
Yetenek etkin! Kaos Hiper Top!
Helios, sen ne yaptın?
Sana yoluma çıkma dedim Drago. Belki bütün savaş boyunca otursan iyi olur. Dizlerini dövmeni istemiyorum.
Geri çekil Helios.
Evet, yetenek etkin. Ejder ateşi. Başardık. Hı?
Bu da ne böyle? Neden hala ayakta duruyor? Ve neden Drago ve Helios'un güç seviyeleri düşüyor?
Sana söylerdim ama sürprizi mahvederdim.
Çocuklar çok geç kaldık.
Mira?
Mira!
Ha? Çocuklar!
Dan, dinle. Bu savaş alanı aslında bir Vexos tuzağı.
Ne dedin sen?
Canlı Bakuganların güçlerini emiyor. Sonra bu gücü savaşan herhangi bir mekanik Bakugan'a veriyor.
Aa, hadi şun. Bunu söylemem mi gerekiyordu? Kimse boş boğazlığı sevmez.
Öyle mi? Tuzak alanı mı? Yani bunun peşindeydim Profesör Clay.
Her zaman bir adım geridesin Spectra.
Aa, Ace.
Ben buradayım, merak etme.
Mira, ne oldu böyle? Neden sen ve Dan Spectra'nın yanında savaşıyorsunuz?
Bizi kandırdılar. Şimdi ne yapacağız peki?
Belki bazı yeni ekipmanları denemenin zamanı gelmiştir.
Ha?
Hadi yapalım Spectra. Bir şey yok etmek için sabırsızlanıyorum.
Hey, bize biraz bilgi vermek ister misiniz acaba?
Geriye yaslan ve izle.
Hazır. İkiz yok edici.
Savaş ekipmanı, güç! Aa!
Savaş ekipmanı mı? Bu kulağa uyduruk bir şey gibi geliyor Spectra, öyle değil mi?
Prens Hydron, daha fazla yanılamazdınız.
Helios, hadi onlara savaş ekipmanının ne işe yaradığını göster.
Kendine dikkat et Drago. Bu zorlu bir savaş olacak.
Savaşçılar, beni şimdi nasıl buldunuz ha?
Helio, bu inanılmaz.
Tek pişman olduğum nokta Drago, savaş ekipmanımın ilk kurbanının sen olmaması.
Odaklan ve Vexosların düşmanımız olduğunu da unutma, tamam mı?
Drago'nun zamanı da gelir.
Yetenek kartı hazır.
Savaş ekipmanı yeteneği etkin. Çifte yıkıcı.
Evet, işte bu.
Ne oluyor böyle Profesör Clay?
Bu inanılmaz bir güç. Ama bu bile onlara zafer getirmeye yetmeyecek.
Savaş ekipmanının performansı hayal ettiğimden daha etkileyici. Sonunda Vexosları ve devlerini kendi yerlerinde oyuncağa çevirdik işte.
Gelin ve alın Vexoslar.
Bu da ne? Helios'un enerjisi emilmiyor. Anlaşılan sistem Helios'un güç seviyesi artışına ayak uyduramıyor.
Savaş ekipmanı.
Bu inanılmaz. Bunu bütün gün yapabilirim.
Bu nasıl olabilir? Dryoid.
Prens Hydron'un hayat enerjisi %10.
Hiç fena değil Spectra.
Yenilmiş olabilirim ama henüz işim bitmedi Spectra.
Kenara çekil Hydron.
Baba!
Bu küçük oyunlardan bıktım.
<laughs> Baban yaptıklarını düzeltmeye mi geldi Hydron?
Geçit kartı hazır. Bakugan savaş! Bakugan kalk!
Haydi Farbros, Bakugan savaş! Bakugan kalk!
Pekala Drago. Bakugan savaş! Bakugan kalk! Hadi!
Yetenek etkin, ikiz pasör. Öncelikle güç seviyesinden 400'er puan alıp sonra benimkine 400 ekleyeceğim. Profesör Clay.
Tuzak alanı sisteminin gücünü arttıracağım. Bu her saldırıda güç seviyemizi 200 arttıracaktır.
Yetenek etkin! Süper kalkan!
Yetenek etkin, aşırı hücre.
Bu nasıl bir tür güç Drago?
Yetenek etkin. Dikey kalkan.
Beni kurtardığın için sağ ol.
Seni kurtardım çünkü daha sonra ben indirebilirim.
Ah dostum, işte yine yaptı. Bu beni çıldırtıyor.
Evet, bu çok sinir bozucu.
İyi bir ders almalısınız. Çifte yetenek etkin.
Yetenek kartı hazır.
Helyon nefesi ve buz patlaması. Helyon nefesi canlı bir Pyrus Bakugan'ın gücünün yarısını alıp kendi güç seviyesine katıyor. Yeteneklerinizi çalıştırmanız engelleniyor.
Hayır.
Ve buz patlaması bütün mekanik olmayan Bakuganları donduruyor.
Neler oluyor?
Yeter! Savaş ekipmanı güç! Geçit kartı açıl! Düşman sıfırlayıcı!
Bu geçit kartı bütün rakiplerimin yeteneklerini sıfırlar Zenoheld. Ve hepsi bu değil. Bu kart savaş ekipmanıyla senkronize çalışır. Savaş ekipmanı yeteneklerinin gücünü ikiye katlar.
Savaş ekipmanı yetenek etkin! İkiz yok edici seviye 2!
Helios'un saldırısı gücü ikiye mi katladı? Anlaşılan tuzak alanının onun üzerinde hiçbir etkisi yok. Ama bu nasıl mümkün olabilir?
Evet, alın bakalım. Alın bakalım.
Buna inanamıyorum. Tuzak alanı... O bozuluyor.
Pekala. Saldırı zamanı Den.
Tamam. Yetenek, etkin. Tornado vuruşu.
Baba.
Sizi yaramaz çocuklar.
Majesteleri, anlaşılan Helios'un savaş ekipmanı ile ve Dragon'la birleşik gücü hayal ettiğimizden çok daha büyük efendim. Fabros'un onları bilinen yollardan yok etmesi imkansız. Bize zafer kazandırma ihtimali gördüğüm diğer bir seçenek alandaki bütün enerjiyi almamızdır. Sonra Drago ve Helios'u yenebilirsiniz efendim.
Ama öncelikle biz mahvolabiliriz. Riskli görünüyor.
Bu doğru. Fabros'un bu taktiği kullanırken yok olma riski var.
Cesur olmayan kazanamaz.
Katılıyorum.
Neler oluyor?
Dostum, güç seviyeleri hızla düşüyor.
Helios!
Dayan Fabros. Drago ve Helios'un işi bitmek üzere.
Şimdi işlerini bitirme zamanı. Yetenek etkin. İkiz pulsar. Yetenek etkin. Spartalı ateşi.
Drago!
Özellik enerjisi.
Drago!
Sistem çöktü. Savaş bitti.
Ha?
Dön!
Güzel strateji Profesör Clay.
Heh, yoksa bu...
BT sistemi.
Şimdi Bakugan yok etme sistemini tamamen çalıştırmak için gereken bütün özellik enerjilerine sahibiz. Güç çekirdeği kendini tamamen doldurduğunda yeni Vestroia'daki sistem modülüne enerji sağlanacak.
Olamaz.
Veda etme zamanınız geldi genç savaşçılar. Bütün canlı Bakuganlar tamamen yok edilmek üzere.
Zenoel BT sistemini çalıştırmak için bütün özellik enerjilerini aldığına göre Bakugan ırkı yolun sonuna gelmiş olabilir. Yıkımdan kaçınmak için onları dünyaya taşımayı akıl ettik. Bu sırada Drago ve Helios kendi güçlerini kullanıp BT sistemini yok etmek için yeni Vestroia'ya gitti. Ama kendilerini feda etmeden bunu yapabilecek kadar güçlü olduklarını sanmıyorum. Bunun hiç görmediğiniz kadar şaşırtıcı, heyecan verici bir aksiyon olacağını söyleyebilirim. Bakugan, savaş! Hadi!